Efendim Nurcan Yaman hayatını tam anlamıyla özel diye tabir edilen çocuklara adadı. Son on beş senesini de onlarla ilgilenerek geçirdi. Özel eğitim kurumu açtı ve özel çocukların her birine burada rehabilitasyon hizmeti veriyor. İşte bu merkezde Çekmeköy'de o kadar farklı, o kadar değişik branşlarda eğitimler veriyor ki gerçekten de hiç kimsenin vermediği eğitimlerin birçoğu da bu merkezde, değil mi efendim? Sizi biraz tanıyabilir miyim?
Evet. İsmim Nurcan Yaman. Ee, yaklaşık on beş yıl önce bu sektöre girdim. Sonrasında kendi adımıza da bir rehabilitasyon merkezi açıp daha iyi bir, e, sistemle yola devam edebileceğimizi düşündüğümüz için, e, herkeste olmayan eğitimleri de tercih ederek yolumuza başladık. yedi yıl bitti kurumumuzu açalı. E, farklı alanlarda eğitim veriyoruz. Fizik tedavi, dil konuşma terapisi çalıştırıyoruz. Herkeste olmayan bir, e, eğitim sistemi, branş tabii ki. E, otizm, Down sendromlu okul öncesi eğitimi, onun dışında çocuk gelişimi.
Birçok özel eğitim kurumunda olmayan eğitimlerin birçoğu sizde, değil mi efendim? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz? Aileler daha çok hangi şikayetlerle, hangi özel tedavi talebiyle geliyor size?
E, bizim adımız aslında daha çok dil konuşma, e, eğitimiyle yayıldı. E, kurumumuzda iki tane dil konuşma terapisti var. Dil konuşma eğitimini birçok kurum vermedi. E, biz de çok erken vermeye başladığımız için sanırım ismimiz bu alanda daha çok duyuldu. E, bir, birbirine bağlı olduğu için otizmde konuşamayan, Down sendromunda konuşamayan, e, çocuklarımızın yoğun olduğu bir, e, kurum burası. Ayrıca fizik tedavi, e, özel öğrenme güçlüğü, işitme programlarımız da mevcut. Bunun dışında isteğe bağlı olarak verdiğimiz farklı eğitimler var ve, e, aile eğitimlerimiz var her şeyden önemlisi. E, psikologlarımız ailelerimize özel destekler veriliyor, veriyor ve bunlarla alakalı, e, hiç kimseden bir ücret talep edilmiyor. E, eğitimlerimiz bu şekilde devam ediyor. Devletin sunduğu bize ayda sekiz saat artı grup eğitimi varsa dört saatlik bir grup eğitimi programımız var.
Ee, tabii ki gönül ister ki daha yoğun eğitim programlarıyla daha verimli sonuçlar alabileceğimiz bir sisteme geçelim. Ee, henüz elimizde böyle bir imkan olmadığı için e, elimizdeki imkanlarla verebileceğimiz en iyi eğitimleri vermeye çalışıyoruz. Eğitimcilerimizi özel olarak seçiyoruz. Çocuklarımızı seven, bu işe gönül veren öğretmenler özellikle bizim için birinci
İşini seven öğretmenlerle çalışmayı tercih ediyoruz diyorsunuz ya, bu işin temelinde asıl bu yatıyor değil mi? Bu işi sevmeden yapılacak bir iş değil.
Sem, sem, bu iş gönül işi. Çocuklarla ilgilenmek, eğitimci olmak bana göre gönül işi. Bu işi yapamadığını düşündüğümüz arkadaşlarımızı da özel olarak çağırıyoruz. Karşılıklı anlaşma üzerine yolumuzu sonlandırıyoruz. Bu kadar da konu alanımızda netiz. Ama dediğim gibi bu işi seven öğretmenler, bu işe gönül veren öğretmenlerle, çocuğun o sevgiyi hissettiği öğretmenlerle yol kat edebilmek çok daha kolay. Çocuk kendini öğretmeninin sevdiğini ve huzurlu bir alanda olduğunu hissettiğinde e, verim hızlanıyor işin açıkçası. Verdiğimiz eğitim daha hızlı sonuç veriyor. Tek isteğimiz ailelerimizin bize bu konuda daha fazla destek olması, çocuklarını eğitime daha düzenli getirmeleri. Çünkü epilepsi krizleri geçiren çocuklarımız verdiğimiz eğitimler e, silinebiliyor, tekrar sıfırdan başlamak zorunda kalabiliyoruz. Ya da eğitime uzun süre ara veren ya da birkaç hafta ara veren veliler için tekrar dersler geriye dönüp e, uzattığı için sonuç alma da bu nebzede işin açıkçası uzuyor. Öğretmenlerimiz her ders çıkışında muhakkak velilerimize bir bilgilendirme veriyor. Evde neler yapmaları gerektiğini, o gün hangi derslerin işlendiği ve dersin sonunda e, bir dahaki derse kadar evde neleri çalışacaklarıyla ilgili genel açıklamalar yapılıyor. Ama her bu genel açıklamalar dediğim her öğrenci için özel açıklama ama bizim için genel bir durum olarak düşünüyoruz bu durumu. Fizik tedavide de verdiğimiz tabii ki işte D M D rahatsızlığı olan, kas yırtılması hastalığı olan, spina bifida gibi rahatsızlıkları olan çocuklarımıza da ayrı ayrı kendi alanlarına göre eğitim veriyoruz. Ee, bu gördüğünüz uzay kafesi adı verilen e, yapıtların içinde çalışıyorlar. E, hepsi tabii kendi rahatsızlıklarına göre özel e, farklı farklı şekilde ders programları var. Milli Eğitim'in zaten bize sunduğu bir program var. O programa e, dahil gitmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ama eksik gördüğümüz yerlerde de tabii e, fizyoterapistlerimiz de diğer eğitimcilerimiz de kendileri destek oluyorlar konuya. Bunu da vermemiz lazım. Bu konuda eksik diye düşündüğümüz alanlarda da e, ekstra programdan fazla da eğitim verdiğimiz durumlar oluyor.
Kaç öğrenciniz var hocam?
dört yüz kırk öğrencimiz Çekmeköy'deki kurumumuzda var. üç yüz kırk öğrencimiz de Ümraniye'deki kurumumuzda var. Ee, yaklaşık yedi yüz seksen öğrenciye hitap ediyoruz.
Çok zor bir iş.
Çok zor bir iş ama sevdiğiniz, gerçekten sevdiğiniz zaman yapılabilecek bir iş.
Gerçekten sevmek gerek.
Dediğim gibi ilk başta bu iş eğitimcisiyle de, çalışanıyla da, hizmetli personeliyle de gönül işi, başka hiçbir şey değil. Bu işi sevdiğiniz zaman yapabilirsiniz. Bu insanlara bakış açınız eğer, e, gönülden ve sevgi dolu olmadığı takdirde bu iş yapılabilecek bir iş değil işin açıkçası. İnsanı sevmek lazım, çocuğu sevmek lazım. Ee, yaradandan ötürü yaratılanı sevmek lazım. Olaya böyle bakıyorum. Elimizden geldiği kadar, e, onların eğitimiyle alakalı her alanda destek vermeye hazırız. Ailelere de bu konuda yeterince destek olduğumuza inanıyorum işin açıkçası. E, hiçbir aile, hiçbir ebeveyn bize gelip sıkıntısını çözmeden gittiğine de işin açıkçası inanmıyorum. E, kurumumuzda, e, her türlü desteği veriyoruz. Servis, ücretsiz servis imkanı sunuyoruz. Evlerine kadar, e, tekrar servisle aldığımız öğrencilerimizi tekrar evlerine bırakıyoruz. Bununla ilgili ekstra hiçbir ücret almıyoruz velilerimizden. E, rapor aşamasında, e, destek istedikleri takdirde hastane raporu işleri açısından da destek veriyoruz.
İkinci ailesi oluyorsunuz çocuğun. Ben bunu anladım.
Evet, yani aile ben randevu alamadım dediği takdirde randevularını almaya varıncaya kadar. İşte hastaneye sabah sekizde randevusu var, yetiştiremiyorum Nurcan Hanım, otobüsle çocuğuma götüremiyorum dediği anda özel araç bile gönderiyorum evine, alıp hastaneye götürsünler, işlerini bitirsinler diye. Dediğim gibi bu gönül işi, bu sadece ticaret olarak bakılabilecek bir iş asla değil. Bu işi sevmeyen, e, insanı sevmeyen birinin de yapabileceği bir iş olarak bakmıyorum.
Son, son olarak şunu sormak istiyorum. Ailelere de büyük görevler düşüyor dediniz. Özellikle otizmin ya da herhangi bir rahatsızlığın ilk tanısının koyulması, ilk fark edilmesi. Bu konuda bir, bir ihmal var mı? Aileler bir şeyler fark ediyor ama düzelir zamanla deyip geçiştirdikleri oluyor mu?
Olmaz olur mu?
Olursa ne oluyor?
Olursa ne oluyor? Özellikle otizmle ilgili konuşmamız gerekirse otizmli çocukların erken eğitim, erken tanılama çok önemli. Birçok alanda çok önemli. Çünkü yaş büyüdükçe çocuğun alma kapasitesi düşüyor işin açıkçası. Buna eğitime ne kadar erken başlarsak, eee, o kadar da verimli sonuçlar alıyoruz. Hatta bunun için devletin yeni bir çalışması var. Eee, sağlık ocaklarında çocuk gelişimciler çalışıyor. Ço-, çocuk gelişimciler bebeklerde görülen ufak tefek işte göz teması kurmama gibi, eee, ya da bebek iletişimde bir problem olduğunda direkt sağlık ocaklarındaki çocuk gelişimcilere bile çocuklarını gösterip ufak bir testten sonra çocuklarının tanılanmasında bence yardımcı olmaları gerekiyor. Çünkü altı yaşını geçmiş çocuklarda özellikle otizmde ilerleme çok daha yavaş oluyor. Biz bu işe ne kadar erken başlarsak o kadar, e, doğru ilerliyoruz, o kadar güzel ilerliyoruz. E, bize bu tanıyla gelip Tanısı silinen öğrencilerimiz var. Raporlarımız bir yıllıkla iki yıllık arasında değişiyor. İki yılda düzelen giden, mezun olan ya da işte dört yılda mezun olup giden ama tabii bazı ailelerimiz de e, istemediği için yapmadığını düşünüyor. Ya da e, istediği zaman yapabildiğini düşünüyor. E, biraz tabii anne olarak baba olarak bakıldığında çocuğuna konduramıyor bu durumu. Ama bence bunlardan artık toplum olarak sıyrılmamız gerekiyor. Ee, bir sorun varsa bu sorunu ilk başta kabul etmek zaten gideceğiniz yolun yarısını tamamlamak gibidir aslında. Ne kadar erken başlarsak, e, ne kadar çabuk tanılandırırsak durumu o kadar hızlı yol kat ederiz. Yoksa çocuk dört yaşına gelmiş, işte babası da geç konuşmuştu, işte bizde toplumumuzda var biliyorsunuz, amcası da geç konuşmuştu gibi. Ama bu çocuk ilkokula başladığında hiçbir problemi yok. Atıyorum sadece dil konuşmayla ilgili bir problemi var çocuğumuzun. Dil konuşmayı da e, belki de evin tek çocuğu, onları da yaşıyoruz. Tek çocuğu evin. E, aile işte daha çocuk işaretle gösterdiğinde ha bunu mu istiyorsun vereyim gibi durumlarla çocuğun konuşması yavaşlamış ya da ilerlememiş hiçbir şekilde. Neden? Kendini ifade etme fırsatı verilmemiş o çocuğa. Her istediği onun daha söylemesine fırsat vermeden önüne getirildiğinde de çocuk da zaten her işi başkaları onun adına düşündüğü için konuşmayı çok da e, nasıl söyleyeyim çok da böyle hızlandırmıyor. Diğer meselelerde de öyle, işte bahsettiğim gibi biraz önceki otizm tanısında da öyle. Zorlamak lazım çocuğu. İşte biz ısrarla ailelere televizyon karşısında bırakmayın çocuğunuzu, eline telefon vermeyin. Çünkü çocuk bunlarla ilgilendiği zaman çevresiyle iletişimi kesiyor. Tek bağı telefon ya da televizyon oluyor. O zaman e, iletişim kesilince çocuk kendi iç dünyasına daha fazla kapanıyor. E, kapandığı takdirde de e, ilerleyeceğimiz yollar tek tek önleri kesilmiş oluyor, kapatılmış oluyor. Bizim ailelerden istediğimiz tanılamaları erken yapılması ve bu çocukların bize çok erken gelmesi. Onun dışında e, derslere düzenli gelmeleri çok önemli. Zaten verilen ders sayısı dediğim gibi hafta, ayda sekiz saat, çok yoğun eğitim programlarıyla çok daha hızlı yol kat edilebilirken bir de bu sekiz saate düzenli gelmemeleri çocukların eğitimini işin açıkçası daha fazla aksatıyor. Biz istiyoruz ki ilkokul çağına, çağına gelmiş bir çocuk okula başladığında konuşma eksikleri tamamlanmış olsun ya da basit işte işlemleri basit yapılabilecek özel öğrenme güçlüğü tanısı belki altı yaşında konuluyor ama bu sıkıntılar aileler tarafından gözlemlenebilir. Biraz gözden kaçırılıyor ailelerimiz tarafından ya da işte ya düzelir gibi deniliyor ama ilkokula başladığında o çocuk arkadaşları, çocuklar çok acımasız siz de biliyorsunuz. Arkadaşları tarafından irdeleniyor. Ay bunu çıkaramadı, bunu söyleyemedi. Ondan sonra alay konusu olduktan sonra çocuk bize geliyor. Bu sefer çocuğun biz bir taraftan psikolojisini de düzeltmek zorunda kalıyoruz.
Yani bu durum buraya, bu aşamaya gelmeden çok daha üç yaşından sonra dil konuşma ile ilgili mesela eğitim raporu çıkarılabiliyor. Bununla ilgili devletin sunduğu bir imkan var. Sizden hiç kimse ücret istemiyor. Sadece alacaksınız çocuğunuzu, getireceksiniz, eksiklerini düzenleyecek. O çocuk da hayatına daha normal çocuk seviyesinde devam edecek. Yani elinizde aslında bütün imkanlar var. Sadece, e, daha dikkatli olmaları, daha temkinli olmaları, çocuklarına sadece karınlarını doyurmak, sadece onları giydirmek değil, onların gelişimleriyle de çok yakından ilgilenmeleri için özel ricada bulunuyorum.
Evet. Efendim bu ekranlar aracılığıyla bizler de bir kez daha uyaralım, hatırlatalım. Nurcan Hanım gerçekten hayati öneme sahip bilgiler paylaştı. Ailelere düşen o önemli görevlerden bahsetti. Aman ha, siz de çocuğunuzda eksik ya da noksan bir şey görürseniz hemen en yakın sağlık kuruluşuna ya da özel eğitim merkezine müracaatınızı edin ki bu sağlıklı günlerin aslında ilk adımı demek oluyor. Nurcan Hanım, size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ee, geldiğiniz, bize bu fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum.